vel iman ve fi neşri rasailin nur beynel anam vahtimna vahtim ehlena ve ümmetena ve cemaatena bi hatimetil hayri ya erhamer rahimin ve la tensena min avnike ve hifzike ve himayettike ve hidayettike ya erhamer rahimin ve akhar a'daana fi kulli mekanin ve zamanin ya erhamer rahimin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Bismillahirrahmanirrahim.
Tebrik ederim.
Sağ ol hocam.
Allah hizmetle kıyamete kadar hepimiz istihdam etsin rahmetiyle tebrik ederim.
Amin.
Biz, biz Konya'ya doğru gidiyoruz. Konya'dan İstanbul'a doğru geç yolcuyuz.
elli beş sene sonra e, Mahmut abi hakkımı verdi.
Evet.
Üstadının şoförü vardı Mahmut.
Ha.
Çalışkan abi.
Mahmut abi o
Ha şey, Emirdağlı.
Emirdağ'da <laughs> geçen şeyde elli beş sene olmuş hakkımı verdi.
He.
Orada talep ettim.
Yok ya.
<laughs> Çok hoş bir şey oldu. Ben üstadı gittiğim zaman, görmeye gittiğim zaman şofördü kendisi.
Maşallah. Ha.
E, bilmiyorum, görmemişim. Arabayı çıkardı, gitti. Gittim şehirde bir yerde arabayı yıkıyordu.
Ha.
Biraz dışarıdan uzaktan seyrettim. Hiçbir tarafa bakmıyor. Böyle arabadan o. Biraz yaklaştım, selam verdim. Hiç selamımı almadı. Biraz daha, biraz daha yaklaştım. Dedim ben Hatay'dan üstadımızı görmeye geldim, yardımcı olabilir misin? Hiç böyle doğru bakmadı. Artık aklımıza geldi o, duyuyorduk. Üstadı, arabayı, talebeleri, oralara gelenleri hepsini takip ediyor. Demek bu takip altında. Duymuyor değil. Ben geri geldim. Dedim böyle bir hakkım vardı.
Ha.
Selam verdim, cevap vermedi dedim. Cevap hakkımdı dedim. Ama kendi de o gün geldi. Üstadımızın Emirdağ'ına gelişinden ta kendi rüyasında Stalin'i öldürünceye kadar orayı güzel bir anlattı.
Ha. Maşallah.
<laughs> Anlattı onu. Ben de dedim benim söyleyeceğim var cemaat. Böyle böyle İslam'da hak ölmez. Kadim kadimdir. Ama medeni kanunda mürur zamana uğrayınca sıkıntı diyor. Benim hakkım mürur zamana uğrayanlardan değil dedim. Kadim dedim. Böyle bir hakkı var. Kimde? Dedim işte Mahmud abi de. Böyle böyle dedim. Selam verdim, selam verdim. Ama yorulmuştu da.
Maşallah.
Aleykümselam. <laughs>
Maşallah.
Şimdi bir defa da Ali Uçar abi bana şu kavakları söz vermişti.
Evet.
Kavak zamanımızdı şey yaptırıyorduk. Ha, bir sene kavağını sana vereceğim demişti. Hep o bir hakkımda duruyor.
Maşallah.
<laughs>
Kavaklar.
Allah hepinizi muvaffak eylesin.
Abi. Kavaklar da istiyor.
Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Allah hepinizi muvaffak eylesin.
Amin. Evet, seni de çekerim. Isparta'ya geleceksin ya, çekiyorum bak. Yoksa vermem bak. Tamam mı? Ne yapıyorsun? Beraber geleceksin.